Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özge Yağız'ın dizi çekimleri sırasında en güzel ve en özel kamera arkası görüntülerinden olan ve çok eğlence dolu paylaşımlarını, kız isteme töreninden olan muhteşem görüntülerini bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırladım. Bu mükemmel görüntüleri, özel paylaşımları sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımda izlediğiniz tüm paylaşımları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Desteğiniz için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel ve en özel paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.